Aselsan, Havelsan, TUSAŞ.
Aselsan, Havelsan, Altınay.
Aselsan. Ben bir bildiğim Aselsan var. Aklıma o geliyor.
Havelsan, Aselsan ve 860 savunma sanayi firmaları.
Bildiğim kadarıyla Aselsan, Roketsan, TUSAŞ.
TAİ, Türkçe açılımıyla TUSAŞ, Havelsan, Aselsan, başka sayayım mı?
Havelsan derim en başta. Otokar'ı biliyorum. Roketsan diyebilirim. Katmerciler diyebilirim.
Hiçbirini de bilmiyorum abi.
Aselsan, Havelsan, Roketsan, TUSAŞ.
TUSAŞ, MK, Sarsılmaz.
Abi bilmiyorum maalesef.
Baykar, Türk Port Sanayi, Havelsan.
Aselsan, Havelsan, Roketsan.
Aselsan, Roketsan, Vivalsan, pardon Havasal.
Bilmiyorum.
Baykar, ondan sonra Aselsan, Silahsan.
Aselsan, <laughs> unuttum.
Aselsan, Havelsan, Roketsan var.
Aselsan, TUSAŞ, Roketsan.
Hiçbir bilgim yok maalesef.
Aselsan, Havelsan, Fişeksan.
Aselsan, TUSAŞ, Roketsan.
Havelsan, Roketsan, Aselsan, TEİ.
Aselsan, Havelsan, bir de Roketsan.
Bilmiyorum.
Aselsan, Havelsan ve TUSAŞ.
TAİ, Roketsan, Aselsan.
Hiç bilmiyorum.
TUFAŞ, Aselsan, Roketsan.
TUSAŞ var bildiğim o kadar.
TUSAŞ, Bayraktar, BMC.
Aselsan, Havelsan, TUSAŞ.
TUSAŞ, Aselsan, Roketsan.
Aselsan, TUSAŞ ve Teknofest abi. Başka bilmiyorum.
Maalesef ki bilmiyorum.
Sarsılmaz, Sarsılmaz'ı biliyorum o kadar.
TürkSat, Püşas, Püşas ve Aselsan.
Aselsan, Havelsan, Baykar.
Aselsan, Havelsan, TUSAŞ.
Sarsılmaz ve Canik.
Yani birincisi TUSAŞ, ikincisi de makine kimya endüstrisi.
TUSAŞ. Birisi de Aselsan, Roketsan.
TürkSat, Roketsan, Aselsan.
Aselsan, makine kimya, TUFAŞ mı? TUSAŞ.
TAİ, Havelsan, Aselsan.
Birincisi TUSAŞ, ikincisi Aselsan, üçüncüsü de Roketsan.
Ne Baykar var bir tane. Bir tanesi vallahi bu hatırlayamadım şimdi ya iki tanesi.
Kırıkkale'de var MKE. Burada Roketsan ve Aselsan.
Aselsan'ı biliyorum, TUSAŞ'ı biliyorum. Bu iki tanesini.
Roketsan, Havelsan, bu neydi ya?
TUSAŞ, Aselsan, TAİ.
Bilmiyorum abi.
Aselsan, TUSAŞ, Havelsan.
Üç tane sayamam ama aklıma gelen bu Bayraktarların grubu var, Baykar.
Havelsan, Aselsan, Roketsan.
Aselsan, TAİ, TUSAŞ.
Aselsan, TUSAŞ. Üçü bulamadım ya, üç.
Roketsan, Havelsan, TUSAŞ.
Türk Savunma Sanayi. Bir Aselsan biliyorum. Diğerlerini bilmiyorum.
TUSAŞ, Altınay, bir de bu Albayraktar'ın Baykar.
TUSAŞ, Baykar, başkasını hatırlamıyorum.
Aselsan, Roketsan, TAİ.
Birincisi Aselsan, ikincisi şu en son katılan vardı, artık borsaya giren vardı bir tane. Altın say değildi.
Abi Aselsan, TAİ de bilmiyorum başka. TUSAŞ, Havelsan, Aselsan.
Şu anda onu aklımda yok, vardı ama.
Aselsan, Havasal, Havelsan, Roketsan.
Aselsan var, TUSAŞ var, bir de Meteksan vardı.
İnanın ki şu an savunma sanayi ile ilgili hiç bilgim yok. Ya firmalar üzerinden bilgim yok. İsim üzerinden.
TUSAŞ var bildiğim. Bir de hava sanayicilik var. Aselsan var. Ya bunları biliyorum.
Aselsan, TUSAŞ, başka aklıma gelmedi.
Aselsan'ı biliyorum. Başka da yok.
TUSAŞ, Altınay, bir de Baykar.
Aselsan, Roketsan, Havelsan.
Bayraktar, Baykar, Aselsan, Bayraktar. Aklıma gelen bu iki tane.
TUSAŞ, Aselsan, bu kadar.
Aselsan'ı biliyoruz abi. Başkasını da tanımıyoruz da.
Teknik Grup Savunma ve Havacılık, Özben Savunma ve Havacılık, Öznur Savunma ve Havacılık, daha da sayarım yani. Hepsi Sincan Organize tarafında.
Aselsan, başka bilmiyorum. Tekno, bir de havacılıkla alakalı bir şey vardı, başka bilmiyorum.
Aselsan, Baykar, TUSAŞ. TUSAŞ.